Şimdi dördüncü sınıflarla ilgili iki tane güzel sorumuz var. Sorular nasıl çözülür? Bunun üzerinde duracağız. Şimdi öncelikle bu doğal sayılarla ilgili iki tane soruyu çözebilmek için basamak değeri nedir, sayı değeri nedir, bölük nedir? Bunlar arasındaki ayrımı iyice bilmemiz lazım. Şimdi burada bir tane sayımız var. Önce sayıyı dediğim gibi bölüklerine ayırıyoruz. Sayıyı bölüklerine okuyabilmek için ayırıyoruz. Şu sayıyı bölüklerine ayırdığımızda 300 A 5 1000 A 40 A. Böyle bir sayımız oluşuyor. Yani şunun değeri 300 bin, bu 5000, bu 40. Bu 10 binler basamağında, şuradaki A yüzler basamağında, ilk A'da birler basamağında. A4A birler bölüğünde, bu taraftaki de binler bölüğünde. İki tane bölüğümüz var. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Şimdi burada diyor ki doğal sayısının sayı değerleri toplamı 30 ediyor. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bir doğal sayının sayı değeri, şöyle sayı değeri basamaklarda bulunan rakamların kendisidir. Arkasında sıfır falan yok. Yani burada yüz binler basamağının sayı değeri 3'tür. On binler basamağının sayı değeri A'dır. Binler basamağı 5, yüzler basamağı A, onlar basamağı 4 ve birler basamağı A'dır. Bunların toplamı 30 ediyor. Sayı değeri dediğimiz zaman aklımıza rakamın kendisi gelecek. Şimdi ben bunları topluyorum. 3 artı A artı 5 artı A artı 4 artı A. Evet. Bunları topladığımda 30 ediyor. Tamam. 3, 5 daha 8, 4 daha 12. 12 ediyor. Bir de bakın şöyle oluyor. 12 artı A artı A artı A eşittir 30. Şimdi burada şunu bilmek lazım. Eğer doğal sayılarda aynı rakam, aynı harfler verilmişse bunlar aynı rakam anlamına gelir. 30'dan 12'yi çıkarırız. 30 eksi 12 kaç kalır? 18 kalır geriye, değil mi? 18 3 tane A ediyor. Şimdi bütün bunları topladığımda benim 30 etmesi gerekiyorsa 3 tane A 18 olduğuna göre ben 18'i 3'e paylaştıracağım. 3 tane A'ya paylaştıracağım. 18'i 3'e bölersek 18 bölü 3, 6 kere 3 18, A 6'dır. Yani şu 6, 6, 6. Toplayalım bakalım. 3, 6 daha 9. 5 daha 14, 6 daha 20, 24, 30. Yani buradaki rakamları topladığımda 30 ediyor. Zaten sayı değeri rakamın kendisidir. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. İkinci sorumuzda bize çözümlenmiş bir sayı verilmiş. Şimdi çözümlenmiş sayıları yazarken her rakamı ilgili basamakla, yani çarpıldığı basamakla basamağı yazmamız gerekiyor. 6 tane basamağımız var 4. sınıfta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler basamağı. Basamak değeri rakamın basamakla çarpımıydı zaten. Şimdi şuraya baktığımda 7, şöyle bölüklerine ayırayım. 4, 5, 6 basamaklı sayıları okuyabilmek için mutlaka önce bölüklerine ayırmamız lazım. 7 tane 100 bin, 700 bin eder. Yani 100 binler basamağı budur. Ben buraya 7 yazarsam bu zaten değeri 700 bindir. İkincisi 8 tane bin, 8 bin binler basamağına yazıyoruz. 7 tane 10, 70 onlar basamağına yazıyoruz. 6 tane 1, 6 birler basamağına yazıyoruz. Verilmeyen basamakların yerine 0 yazıyoruz ve sayımızı oluşturuyoruz öncelikle. Sayımız 708.076. Sayıyı her bölüğün içindeki sayıyı okuyup bölük adını söyleyerek okuyoruz. 708, bölüğün adı 1000, binler bölüğü, 76, bu da birler bölüğünde. Şimdi demiş ki sayısının yüzler ve on binler basamağını dörder arttıracağım. Bakın nerede? Yüzler ve on binler. Yüzler basamağını 4 arttırırsam sayı 400 artar. On binler basamağını 4 arttırırsam sayı 40.000 artar. Yani sayı 40.000 40 yüz artar. 40.000 40 yüz artar. 40.000 40 yüz arttıralım sayıyı. 6, 7, 4, 8, 4 ve 7. Sayımız 748.476 oldu. Soruya devam ediyoruz. Diyor ki bölüğünün, yeni sayının birler bölüğünün sayı değerleri. Birler bölüğü sayı yazalım. 748.476. Birler bölüğünün sayı değerleri. 4, 7 ve 6. Topluyoruz. 6, 4 daha 10, 7 daha 17 eder. Binler bölüğünün sayı değerleri toplamı 8, 4, 12, 7 daha 19 eder. İkisinin farkı 19'dan 12'yi çıkarırsam, 17'yi çıkarırsam fark 2'dir.
Evet, sayıyı aşama aşama okuyarak yaparsak herhangi bir sorun yaşamayız ama burada bölük adı nedir? Basamak adı nedir? Sayı değeri nedir? Basamak nedir? Bunları iyice kavramamız lazım. Özellikle şu tip sorularda sayı değerleri toplamı verilmişse sayı değeri demek rakamın kendisidir. Rakamları topluyorum. Eksik olan rakamı ona göre bölme yapacaksam bölerek ekliyorum. Evet.